Ne güzel konuşuyor yani.
Hayır, bir dakika, bir şu tartışmayı bir keselim abi.
Bilmeyeceğim
Siz bize bir ne noktada vazifeli olduğunuzu söyleyin.
Güvenlik gelsin de.
Biz sizin sözünüzü dinleyelim.
Ben bu
Gerekeni yapalım.
Oğlum yok mu lan
üniversitenin öğrencisiyim. Tamam mı?
Ama şunu da sorayım ben size.
güvenlik?
Mesela kolektifler her yere afiş asarken de siz bunları söyleyebiliyor musunuz?
Heh. Evet, söylüyorum.
Gidip konuşabiliyorsunuz.
Ben öğrenci kolektifleri üyesiyim zaten.
Afişlerini tamam, mesela siz her yere propagandanızı rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Sen propaganda yapmaya mı geldin buraya?
Bu noktada sıkıntı yok mu?
O zaman zaten giremezsin, duramazsın burada.
Hayır hayır.
Hadi, sen propaganda yapmaya mı geldin buraya?
Sen yakınlarımın yardım etmeye geldim diyorsun, şimdi propaganda yapacağım diyorsun.
Ya hayır. Konuyu bir çarpıtmayalım.
Hayır, bir dakika şimdi bir bak.
Konuyu bir çarpıtmayalım.
Bak çelişkili
Çarpıtmakla alakası yok.
Siz propaganda yaparken bir sıkıntı oluyor mu?
konuşuyorsun kendi içerisinde.
Yani sen onlara karşı çıkabiliyor musun?
Bak canım kardeşim, sen az önce bana dedin ki ben burada kendi liseden tanıdığım insanlara yardım.
İyi de benim size bunu sormam.
Bak benim sözümü kesme, ben seni dinliyorum. Bak benim bir sözümü kesme, ben seni dinliyorum, tamam mı? Sen az önce bana dedin ki ben liseden tanıdığım insanlar buraya yardım etmeye geldim. Şimdi bana diyorsun ki propaganda özgürlüğünden bahsediyorsun bana.
Evet.
Bu ne çelişki?
Hayır hayır.
Tamam mı?
Bu çelişki değil.
Ya şimdi arkadaşlar çok fazla tartışmanın anlamı yok.
Ama sen çarpıtıyorsun.
Yavaşça sizi dışarı alayım.